3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 100 aboneye özel olarak 100 abone olduğuna çok sevindim ya. Hiç olacağımı bekleyemezdim. İşte bütün oyundaki bütün bossları göstereceğim. Gerçek dünyada bir boss yok. Onu söyleyeyim. Gerçek dünyada boss bulamazsınız. Şimdi ben direkt modda özel kılıçlarımı ekledim. Ki yani bir de şunları aldım. Bu yakında daha iyi vurmanızı, bu da uzaktan daha iyi vurmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi zaten. Oraya gitti bazuka. Tamamdır. Öncelikle şuradan ejderha boss'u, Nether'ın boss'u, cehennemi şöyle portalımızı oluşturalım. Bunların hepsinden şöyle portal şeklini dizip içinde bunlarla doldurduğunuzda oluyor. Şimdi atlıyoruz. Ve yer altına geldik. Bakın zaten haritada da görmüşsünüzdür, şuradaki boss yazıyor. Şimdi boss'a doğru gideceğim uçarak. Zaten susluk yap yazıyor zaten. Bu oyunda da şeyler bulmak çok zor ya. Nether'ın yukarısı bayağı yüksek Minecraft'a göre. Mini World'da. Minecraft'ta birazcık daha düşüktü. Hayda, kazma işlemine başlayacağız. Ben o zaman birazcık duraklatayım. Ben şöyle bir dakika, acaba şundan yesem etki eder mi? Hemen ona da bakalım. Neredeydi? Şu muydu kazma hızı? Evet. Belki yesem etki eder. Bakalım. Hayır, etki etmedi. O zaman tek yapacak şey kazacağız burayı. İşte bununla. Şöyle kazarak gidiyorum aralara. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne oldu da? Ha, bir şey oldu zannettim. Korktum dedim, ne oldu?
Kolossus kazması da bayağı hızlı kırıyor. Derken geldik. Oyunu bug'da bırakmayı başardım. Oha, boss nerede te? Biz nerede spamlandık? Nether'ın diğer ucunda spamlanmışız ya. Şöyle. Bir de en iyisi Horas bakır kazma. Ben ne yapıyorum? Neredeyim ben ya? Oyun bayağı bug'da şu an. Taşın içine girmişim. Yo, burada taş maş yok. Hayda, oyun bug'da kaldı. Neyse. Şuraya gidelim. Şurada açıklık var. İskeletin ayağını kaydıramazsın. Hadi yere düş. Yay. Hadi ama dışarı çık. Heh, geldik. Şuradan çıktık, vay be. Tamam ama golemleri var. Bunlar çok tehlikeli. Gerçekten ama gerçekten çok vuruyorlar. Şurada sulfur okçuları var. Bunlardan kemik toplayabilirsiniz. Ya da adam eti, insan eti yiyerek de kemik kazanabilirsiniz. Zehirleyeceklerdir ama size kemik vereceklerdir. Bu zaten ejderha lav zemininin yakınında dolaşıyor derken benim daha hızlı gitmem lazım. Şundan yiyelim. Burası boşluk mu? Boşluk. Aha geldik bakın. Birisi bölgeme bir girdi dedi. Oğlum senin şeyin yok ya. Dur ben ayarlardan şunu hemen kapatayım. Orta yapalım. Heh, oyun bukta kalıyor çünkü. Ne yapıyorsun kanka? Dur hemen şunu yiyeyim. Gel bakayım buraya. Gördüğünüz gibi ejderhanın içinde. Nereye kaçtı lan? Lavda da yanmıyor. Şurada yuvası var. Aha geldi. Azabını tatın. Bu siz game mode alsanız bile saldırıyor ya. Bu da çok iyi. Ve iki farklı çeşit mor da atıyor. Mor oklarım yok. Atıyor mu? Mor atıyor. Neyse. Mor atınca golemleri. Bakalım çıkmıyor. Spamlar. Hadi ama öl.
Bakalım bunu öldürmeye yapıyor. Şunu yedim mi lan? Yemiş, tamam. Gel. Kaçma lan. Aa, nereye gitti la bu? Kaçtı. Şimdi geri çıkar ama. Bir de şarkısı niye yok bunun? Şarkısı vardı. Ya oyun sadece bu ejderhadan ibaret değil. Şimdi ben bu ejderhayı keseyim. Geleyim. Hala gördüğünüz gibi. Buraya yumurtasını da bıraktı da buranın yarısı yok. Oyun bug'da galiba. Buraya da geldi. Tabii ben de şu an onlar açık olduğu için kullanamayacağım. Bunların içinden crossbow falan çıkıyor. Şimdi hadi bakalım şunu tekrar çağıralım. Lava boynuzuyla çağırıyoruz. Ve lava geldi. Mama ejderhası. Bunu da bu gibi değil. Toplantıya girerse satın alınacak onları da lava çeviriyor. Yani onu hep öldürmek biraz daha kolay genelde. Sen niye hiç ateş topu atmıyorsun? Baksana oğlum ben ateş topu atıyorum. Ejderhasını çağırmıyor. Kaos ejderhası çağırmıyor. Gördüğünüz gibi kaos yumurtası burada. Onu da şuna çağırıyorsunuz. Ha. Kaos boynuzu, gem kristali ve kaos kristali yapılıyor. Çağıralım. Kaos ejderhası geldi. Hemen şunu da bir alalım. Yani benim şeyim bitiyor. Şunu yiyeyim. Nerede lan o? Bir yere kaçtı. Bir de oyunun müziğini kapattı. O yüzden müzik çıkıyor. Normalde Nerede lan bu? Oğlum bazuka bile işlemiyor lan bu. Bazuka daha kolay işliyor. Aha bakın. Ama çok kötü bir yer. Spawner bıraktım. Bakın bırakmış. Bundan iskeletler doğacak da direkt aşağı düşecek buradan. Bu hep morlardan ilerliyor. Bazen kırmızıdan ilerliyor.
Oha, 300 mermi daha var. Aha, son nokta değil. Sonra buraya birkaç kez geliyor. Siz bunları isterseniz yapa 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 XP kasabilirsiniz. Ben şimdi direkt diğerine geçeceğim. Hemen şuradan alalım eşyalarımızı. Şöyle şuradan bloklardan. Bu da şöyle yapılıyor. Göstereyim dedim. Hızlıca yapalım. Hızlıca yaptık. Şimdi bunu hemen çalıştıralım, aktive edelim portalımızı. Bir de bunlar sizi direkt yukarı ya da aşağı doğru çok hızlı bir şekilde atıyorlar. Şöyle tamamdır. Geldik. Ve şimdi buna benzin doldurabiliriz. 5 tane benzin buna yatıyor. Şöyle zaten katı yağ ile yapılıyor. Katı yağ da kolay bulunuyor Nether'da. Hadi o zaman uçalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gidiyoruz. Hemen şuraları atlayayım, zaten bunu bilenler bilir. Mesajımız şöyle. Orası tehlikeli, o oksijensiz bir gezegendir falan. Buraları okuyun. Tamamdır. Şuradan inebiliriz. Bunu yavaşlatmazsanız pat diye çakılır vallahi. Benden söylemesi. Yere indi. Tamamdır. Şimdi bunu nasıl çağıracağız demişsinizdir. Buraya gelenler çok olmuştur ama nasıl çağıracağını bilmiyorlardır. İşte şunlarla. Gravity bloğu. Tabii önce bunları kasmadan önce burada şu iki şeyi bulmanız lazım. Yer altında çıkıyor. Sonra buradan oksijeninizi alıp sonra tekrar kaza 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 yapmanız lazım. Bu var ya kolay bir boss değil. Şöyle şuradan 3 blok ötesine doğru yapıştırıyorsunuz. Şöyle. Zümrütü de koydum ve gördüğünüz gibi etraf karanlık büyüyle kaplanıyor. Şunları evcilleştireyim mi? Şunları evcilleştirmeyi de göstereyim hemen videonun sonunda. Hadi ama Colossus uyan artık. Bunlar şeylerinize zarar vermiyor. Ama siz yine de bakın. Bana yalan söyledim. Ben seni tanımıyorum bile. Daha yeni tanıştık. Şimdi bunların etrafında şöyle 3 tane boss var. Sakın öyle normal normal saldırmayın. Yoksa öldüremeyebilirsiniz bunu. Şimdi kırmızı oldu. Kırmızıya saldırıyor. Kırmızıya vurunca onun da canı gidiyor. Bayağı vuruyorum şu an. Kırmızı Yanmak zorundayım. Rengi gitmiş. Rengi gidince vurmayı bırakın. Gerek yok. Hadi ama hangi renk? Hangi rengi seçiyorsun kardeşim? Beyaz rengi seçti. Nerede la bu? Bombacı seçti. Ha, bomba atıyor bu. Uzayda. Şimdi bunları yok ediyor ve kendini büyütüyor. Tamamdır. Bu şimdi ikinci aşama. Bize lazer atıyor böyle. Game mode'da olsanız bile bosslar size saldırıyor yani. Şimdi ne isteyecek? Hangisini zaten söylerse ona doğru atacağım da hadi iki tane lazer atayım da yapmam lazım hareketini. Hangi renk? Oha, üçüncü lazeri de atıyor. At lazerini, tamam, şimdi söyle bize. Yok artık arkadaşlar yani. Yok artık, yok artık, yok artık. Bir de buradan buraya falan geçmeniz lazım. Köprülerinizi hazırdan kurun. Ve beyaz rengi seçti. Hemen beyaz rengi böyle böyle devam edeceksiniz. Sonra da çıplak bedeni kalkabilirsiniz. Bunu tekrarlayacaksınız bir süre. Değişti arkadaşlar. Bakın. Şu an o sütunlar daha da uzaklara gitti. Hatta göremiyorum bile. Toprak gazabını hissediyorum dedi. Kendini beyaza verdi. Hemen hızlıca yapmanız lazım. Tamamdır. Bir de bunun özel hareketi var. Hatta ben size özel hareketini göstermek için vurmayayım. Tamam, sarsan hemen geçsin. Tamam, özür dilerim. Ah, bağırdı bakın. Buz atıyor. Bomba atıyor. Bu özel saldırısı, onun dışındaki aynı. Yine. Aa, çok uzadı ya. Toprak gazabını hissedin dedi. Mavi seçti. Kır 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 kır. Sağladım. Sonra bir daha despawn edemiyorsunuz diye biliyorum ben. Ya da edebiliyoruzdur. Bir de lav deneyim ya, ben hiç lav falan koyalım bakalım ne olacak. Hiç denemedim valla, şu an sizinle beraber deniyorum. Benim bildiğim olmuyordu. Şuralara lav koyalım. Lavlar akıyor. Şunu kıralım.
Ben her tarafına koydum, gene işe yaramadı. Gördüğünüz gibi olmuyor. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Aa dur. Evcilleştirme unuttum arkadaşlar. Unuttum. Hemen. Nerede? Hasata geçelim. Şunu seviyorum. Ya. Cips miydi ya? Ne seviyorlardı? Şunu. Havuç mu? Sebze mi? Hayır. Ha, Frosty de bunu seviyordu. Tamam. Bu ne seviyor? Sen değil. Sen de değil sen. Tamamdır, evcilleşti. Yani saldırma. Bakın savaşıyorlar. Bomba atıyor, bir şey atıyor. Dakika buymuş. Tamam, sen de evcilleştin. Şimdi sen. Yok, bunu yemiyor mu? Bully. Tamamdır. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha anlatmadığım şeyler var. Biyomları da göstereceğim bir sonraki videoda. Bay bay.